Niye ameliyat ediyorlar? Söylesenize canım, anlatsana şunu bana. Ne? Ah, İç kanama mı? Ay canım benim. Ah, o benim. Evladımın emaneti. Ah, ah Civan'ım. Ah Civan'ım. Ah. Ne oldu sana? İyi misin? Annenle mi konuştun? Civan'a mı üzüldün ha? Ben de dua okuyacağım şimdi. Hatim indireceğim. Kızım bir şey söylesene. Bakma öyle deli deli. Ha? Kızım ne oldu? O cadı karı çağırmıştı. Bir şey mi yaptı sana ha? Bağırdılar mı? Çağırdılar mı? Söylesene ne oldu?
Hiç. Hiçbir şey yapmadılar. Babaanne.
Neriman. Ah. Yalanların elini kolunu bağladı. Etliye sütlüye karışamaz oldun. Kaldın böyle.
Sen oğlumla evleneceğine gerçekten inanıyorsun. Kendini oğlumun yanına yakıştırıyorsun. Bak, kocam seni kime yakıştırmış. Ne yapacak sanıyorsun? Oğlunu zorla nikah masasına mı oturtacak? Kapısından kovduğu, paçasından silkelediği kıza gelinim mi diyecek? Hiç sanmam. Ama dene istersen. Benim oğlum senin gibi onlarcasıyla eğlenir. Biz adlarını bile bilmeyiz.
Yemin ederim siz benim adımı unutmayacaksınız.
Yavrum, içime dert oldu. Sende bir haller var. Ha, iyi misin?
Biz buraya niye geldik babaanne?
Ne? Nereye niye geldik?
Buraya. Bu köşke. Biz İstanbul'a niye geldik babaanne?
Kızım, yine başlama Allah aşkına. Civan hastanede. Bunlar şimdi konuşulacak şeyler mi?
Ben sana hatırlatayım o zaman niye geldiğimizi. Biz seninle bin tane numarayı niye çevirdik babaanne? Ben niye kendi nişanlımı dövdürüp kendi adımı koca Antakya'nın diline doladım babaanne? Ben... Ben niye ablamı anneme ispiyonladım? Ya ben niye evimizin yanmasına sebep oldum? Neden ya neden? Elimde bir toz beziyle gelin olacağım evi temizlemek için mi? O iğrenç insanların pisliklerini temizlemek için mi? Bak. Bak bunlara bak bak. Bak bu yerdekilere bak. Bunlara da bak. Bunlar benim için tarih oldu babaanne. Ben buraya gelirken arkamda bir kül yanı bıraktım. Niye bıraktığımı da unutmadım. Şimdi sen bir söyle bakalım. Ben buraya evin oğluyla evlenmek için gelmedim mi babaanne?
Şey... Yani...
Öyle mi değil mi babaanne?
Öyle. Öyle tabii ama sen de gördün babasını. Ha? Olmaz artık o iş. Hem ortalık da karıştı. Bak, gözünü seveyim. Rahat dur. Başımızı belaya sokma. Bu saatten sonra olmaz o iş.
<laughs> Öyle mi? Bu saatten sonra olmaz o iş diyorsun, öyle mi? Bunu söylemek için sence biraz geç kalmadın mı babaanne? Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Asıl ne olacaksa bu saatten sonra olacak. Ya hep ya da hiç babaanne.
Allah'ım. Allah'ım bu kıza mukayyet ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.